Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğukan ve Egg Wars'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ee, bugün yanımda Ali var. Ee, bu arada videoyu beğenmeyi, like ve yorum atmayı unutmayın. Zaten beğenince like atmış oluyorsunuz. Ee, beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Ve bende hala şu lag devam ediyor abi.
Evet, çok hafif bir lag var sende.
Bende mi yoksa abi
Havada uçuyorsun.
havada uçuyorum.
Yok, uçmuyorsun. Tamam, şu an geçti.
Şimdi bana bir iron atsana ya.
Al. Ben de ben at hızlandırdım ya.
Ee, şeyleri, deri setleri on dört yaptın mı oraya? Dur ben de arka tarafı açayım o zaman. Ve bende F P S düşüşü de var. Allah Allah. Zaten e, grafikler de az. E, yanımda Ali var arkadaşlar. Dediğim gibi videoyu ben like ve yorum atarsanız beni gerçekten mutlu etmiş olursunuz. Konuşamadım abi, heyecanlandım. Ne zamandır reklam <laughs> çekmiyordum. Şimdi e, buraya da iki level yaptım bak. E, biraz şu deri setleri falan yapalım. Sonra ortaya doğru bloklarla gideriz. Tabii ilk önce bir yumurtanın etrafını kabaca kapatalım.
O işi sıkıntı etme.
Abi şurada e, Egg Wars Shop'u sen sandım. E, ismini okumadım. Sonra biri geçti yandan, onu başka adam sandım. Ve sen ne ara kapattın?
Şimdi.
Vay be. Dur ben bir bug mı yapıyorsun?
Vaa, bug yapmak yasak değil galiba.
E, bence yasak. Ban yiyebilirsin yani, söyleyeyim de.
Harbi o zaman dur şöyle geleyim de.
Dur ya da hiç şey almadan, e, tahta kılıç almadan e, direkt taş kılıç alacağım. Uğraşamam onunla. otuz iki oldu mu? kırk üç oldu, tamam. Güzel. E, ortaya inşallah gitmemişlerdir. Ortadaki elmasları alalım. Bir de yukarıda galiba buradan elmas vardı değil mi? Yukarısında.
Yok, adaların yukarısında olmuyor.
Emin misin? Ben öyle hatırlıyorum.
Ha, adanın yukarısında elmas jeneratörü oluyor.
Ha tamam, elmas var. Zaten şey jeneratör, ondan bahsediyorum. Ee, biraz daha yemek lazım. Dur. Az yavaş yavaş, yemeğin var mı? Kazman var mı ya da?
İki, her ikisi de var.
Vay be, adam benden hızlı davrandı.
<laughs>
Neyse ben de hemen yapıp geliyorum. Bayağı ayranım var. Ee, hemen geleceğim. Yalnız dalma.
Tamam.
Bu arada koşamıyorum. Bekle beni, öyle dalarsın.
Direkten zaten gold ve elmas alıp geleceğim. Adam varsa saldıracağım sadece.
Tamam. Şunları yiyeyim. Oha, adamlar ee, elenmeye başladı bile. Evet, birisi, birisi daha elendi.
Aslında direkt adalara bassak daha mantıklı olabilirdi.
Tam bas biz savunma oynayalım ya. Atak oynamayalım. Biraz gelişelim de.
Tamam.
Sonra ölünce baskın yiyorsun falan. Kötü oluyor.
İster misin?
Ney?
Şunları.
Hah, ver bakayım. Nice. Ee, bu arada dediğim gibi arkadaşlar, ee, diğer SkyWars videosunda dediğim gibi e, Ali'nin kendi hesabında oynuyorum. O da farklı hesapta oynuyor. Çünkü kendi hesabımda şu an nedense bir hata var. Giriş yapamıyorum yani. Neyse bu beş altın kalsın burada.
üç altın. Tamam, şundan alayım mı? Çok kararsız kaldım. Ben gidip obsidyen alayım en iyisi.
Aynen.
Ya onu da alamıyorum abi. Hiçbir şey alamıyorum.
Bence jeneratörü açalım. Aç.
Açılıyor mu beş elmasa?
beş elması açılıyor. beş tane de gold'u açılıyor.
Nasıl, bir dakika. beş elması açılıyormuş, tamam.
E, hepsi.
Ee, sonra on elmas. Tamam, açtım ben elmas jeneratörünü.
Tamam. Gold jeneratörü de beş tane istiyor açılmak için.
Ee, tamam onu da açayım. Nerede o?
Ee, aşağı tarafta.
Ah doğru. Tamam, onu da açalım. Bir daha ortaya gitmeye uğraşmayız. Ee, bu arada anlam veremediğim bir kasma var oyunda.
Yolu kırayım mı?
Kusura bakmayın gençler, size de etkiliyorsa videoyu. Ee, ben biraz daha blok alacağım. Bayağı blok gerekecek çünkü.
Ben Kri'leri basayım diyecektim de zaten ölmüşler.
Yalnız
Sağ taraf bizim yanımızdaki ada ortaya daha yeni yol çekiyor.
çok fazla oldu.
Hemen onlara yol çekeyim. Öldürelim.
Kime?
Yan taraftaki ada.
Dur dur bekle ya, biz saldırı oynamayalım diyeceğim de. Aa, adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Yalan.
Vallahi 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 kırıyor kırıyor kırıyor.
Sakın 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 sakın.
Öldürdüm tamam. Abi kırıyordu, vallahi kırıyordu. Biz atak oynuyor, savunma oynuyorum dedik de savunamıyorduk adayı az kaldı. Neyse e şu al
Şu ortayla bağlantılı olan ben yolu kırayım.
kır kır aynen yolları, bir etrafımızdaki yolları kırarsan çok iyi olur. yedi altın, kaç altın istiyor? on altında. E, bu altınlarla altını geliştireyim, bir, bir level iki yapayım. Çünkü altın çok gerekiyor yani obsidian için.
Şeyde Okan.
Hah tamam geçtim efendim.
Ben bir fail'lık yaptım.
Öldüm mü?
Yok ölmedim ama e, fail'lık yaptım yolu kırarken.
Na, düştüm mü? Na, abi.
Yok. <laughs> Ben yolları karıştırdım.
Dur.
Yok yok yol yapma. Ada, adaları basarım buradan ben işte ise.
Yok yok gel gel. Dur.
Şöyle biraz parkurlu bir yer olsun da.
Tamam gel. Hadi. Düşme de.
Tamam. Şöyle parkurlu bir şeyler ayarlamaya çalışıyorum şu an.
Abi direkt bence yolu şey yap. Bak düşeceksin abi, <laughs> farklı falan yapayım derken de.
<laughs>
Allah korusun. Şu altınları al.
Aralar hani aralarda kırık oluyor ya.
on altın olmuş mu? sekiz altın, bir tane, iki tane daha lazım.
Ben şu adayı bir basayım da siz çok oldunuz. Sinirime dokunuyorsunuz durduk yere.
Bir tane daha. Tamam. Ben bir tane obsiden alıp etrafını yavaşça kapatıyorum. Abi bu arada dört takım kalmış ya. Millet çok hızlı oynuyor. Bence savunma oynamak daha mantıklı. Kazmam da yok ha. Kazma yapmam da lazım.
Bir takım G G.
Oo adamsın.
Tamam. Oh vallahi goldları da diyaları da açık. Topla topla.
Şurayı şöyle üstünü kapat. Bizim aa dur, bizim Dia da vardı değil mi? Dur Dia'ya bakalım kaç olmuş. Abi iki nedir ya?
Şimdi birden bir daha attı. Bu en fazla iki tane bir şey oluyor. Atıyor en fazla.
Tam emin değilim.
Ben beş diye biliyordum. Aynı anda.
Şey olursa yalnız iki level olursa beş tane atıyor. Bir level'da iki, iki ya da üç tane atıyor.
Ha doğru.
üç nadir oluyor genelde.
Tamam. iki, iki de kalmıştı çünkü çok az dedim de neyse ben bu elmasın üzerinde bekleyeyim bari. beş elmas oldu. Level iki yapalım çünkü elmas da çok önemli.
Aynen, elmasları kuluçkaya yatalım.
Adam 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 adam.
Yalan.
Aldığıma adam geldi.
Ölme.
Adam geldi.
Öl, öl.
Abi kırdı. Ya Ali neden burada durmuyorsun?
Oh my god.
Evet, elendin oyundan. Çok güzel. Çok güzel. Abi sana bekle dedim ya.
<laughs>
Sana abi niye atak yapıyorsun?
Aga vallahi
Bir bildiğimiz var işte.
özür dilerim ya. Bir anlık saldırayım dedim de. Hani bu video fazla uzamasın dedim.
Tamamdır.
Evet, bu oyun benim yüzümden hapı yuttu. Hapa sardı.
Vefat oldu.
Aynen.
dokuz on. Adam geliyor mu? Adam geliyor.
Bakayım da ben etrafa. Doğukan şu an bizim adamız sakin, sessiz, huzurlu.
Şunu al.
Ama adam geldi şu an.
Şunu al.
Adam geldi ama daha kapıdan içeri girmedi.
Gördüm, gördüm.
Dışarıda bekliyor. Tamam, içeri girdi.
Sen beni alabileceğini mi sanıyorsun lan? Ha, beni alabileceğini mi sanıyorsun? Yalnız bunlar iki, iki kişi birden gelirlerse çok fena şeyler olur.
Aynen, bence goldlarla biraz golden apple yap.
<clears throat> Aa, goldlara insem mi? İnersem aşağıda sıkıştırma... Tamam, neyse kimse yokmuş. Al abi goldları.
Ben adaya bakıyorum şu an, gelen giden yok.
yedi gold. Yay goldla mı yapılıyordu?
Ee, yok, yay diamond'la yapılıyor. Ok gold'la yapılıyor.
on beş diamond. Ee, altında ne yapabilirim ben şu anda?
Golden apple.
Golden apple. iki taneden öyle otuz iki elmastan. Neyse alayım şöyle üç tane apple.
Şu an ben sana adalar, adaların durumlarını söyleyeyim. Bir tane ada aynı bizim kapattığımız gibi kapatmış fakat obsidyen atmamış.
iki elmas, üç elmas. <clears throat> Elması geliştirsem mi diyorum ya.
Bence geliştir çünkü şu an diamond lazım.
Bayağı lazım da abi keşke beni tek bırakmasaydın ya. Dediğimi dinleseydin keşke.
Özür dilerim.
Ya özür dilemeye gerek yok da yani.
Bir dakika dur, sümük çekiştirmeye çalışıyorum ama sümük yok şu an. <laughs>
<laughs> Ee, dur şu bunlar atana kadar ben bir altını alayım şu aşağıdan.
Ben şöyle bir F üçe çekeyim de dibinde adam yok fakat sağ taraftaki adada bir tane adam var. Öbür adamı gözükmüyor. Hemen bulayım.
Abi şu an diğerlerinin yumurtaları duruyor değil mi? Evet. Benim, benim bir on elmasa kazmam yap yok, kazma yapmayalım.
Aynen, diğerlerinin yumurtaları duruyor ve
on elmasa ben elması geliştireyim.
tamam. Bu arada on tane gold'a bir tane e, elmas kazma alabiliyorsun.
Ee, aynı özellikte mi?
Yok. E, verimlilik bir.
Ha yok, verimlilik bir değil, verimlilik üç lazım. dokuz. Bir tane daha ver. Hadi. Tamam, güzel, level iki yaptım. Abi bu kadar bu kadar uğraştan sonra kaybedersem ağlarım abi.
Tamam.
<laughs>
Bence e, kaskı gold'lardan yap. Chain kask yap çünkü demir kaskla aynı özellik veriyor ya. Koruma özelliği.
Ee, chain kask, tamam öyle yapalım.
Yani çünkü hem Diamond'dan tasarruf etmiş olursun.
Ama alamıyorum işte.
Hemen yanındaki ada e, bir tek yan tarafa doğru adalara yol çekmiş. Daha Diamond ve Gold'u açık değil.
Ee, zırhların ne durumda?
Leather set taş kılıç.
Leather set taş kılıç. Şu an en iyi durum bende mi?
Aynen, en iyisi sende.
Vay be, kazanırsam yalnız çok epik olur yani.
Aynen. De bir tane ada var. Dur ben onların bir adamlarını bir bulayım.
yedi elmas. Kaç istiyor?
Heh,
yirmi beş elmas. Level üç yapsam mı acaba elması? Yok, yapmayayım.
olabilir.
Biraz kendimi geliştireyim. Şu an kendimi geliştirmeye ihtiyacım var.
Bence gold'ları e, şey yap, yükselt de hem ok alırsın hem de golden apple alırsın. Bence işine yarar.
Bir dakika, şu on iki elmas olsun, bir kazma alayım. Kazma şu an gerçekten lazım bana. Ya da elmas kılıç mı alayım?
Tamam.
Elmas kılıç ne kadar?
on iki tane istiyor. Kazma on tane istiyor.
Bir dakika. Aynen. Elmas kılıç aldım. Tamam, güzel. Adam geliyor mu hiç?
Yok.
Adamlar beni unuttu galiba.
Evet. <laughs> Sen sen unutuldun Doğukan.
Aa, <laughs> üç elmas. Ee, kazma on iki istiyor değil mi? on iki istiyordu değil mi?
Yok. Kazma on tane, kılıç on iki tane.
Ha. Tamam tamam, karıştırdım. Ee, elmas kılıcım var. Enchantment basılmıyor diye biliyorum. Doğru mu biliyorum?
Yok. Burada enchantment basılmıyor.
Tamam, bari şu şeyleri alayım.
Enchantment.
Şunu al. Tamam. Durumum iyi ya.
Aynen.
Ama iki kişi dalarlarsa biraz sıkıntı olabilir.
Bir Golden Apple'ya bas. <laughs> Survival Games gibi.
En elması, tamam. Kazmayı da alalım. Kazma. Evet, kazmayı da aldık. Çok iyi.
Bir botun eksik.
Bot. Botu da aşağıdan alalım. Bak birbirlerine saldırmaya başladılar. Bunlar düşsene. Ee, iki takım da bir olup beni öldürüyorlar falan.
Yok. Ee, başka takımlarla takım olmak galiba ban sebebi. Bu arada chain bot alırsan leather botla aynı korumaya veriyor. Onu da söyleyeyim.
Olsun. Ee, iyi gözükeyim de.
Tamam.
Şöyle tamam.
Abi altın bol ne bekledim. Ee, şimdi yay almam lazım.
Aynen, bir tane yumruklu yay al.
on beş, bir dakika, on beşe ne veriyor? Bir özelliklerine bakmam lazım. Normal yay, yumruk bir, güç bir. Bence şu an güç bir daha önemli.
Yu- Yumruk bir aldığın zaman adamı uç, e, fırlattığın gibi savuruyor.
Bence iki tane yay alayım.
Aynen.
Duruma göre kullanayım.
Ama iki tane yay da birazcık zaman istiyor.
Aynen aynen aynen. Güç bir alayım ya. Güç bir daha önemli. Çünkü a- adamları düşürmek değil şu an amacım.
Okey.
Adalarını basmak. O yüzden daha fazla vurmam gerekiyor. Adamların durumunu söylesene bana, zırhlarını falan filan.
Tamam. Bir tane takım e, base'inde sadece defansa oynuyor. Fakat e, ne gold'a açık ne de diamond'a açık.
Hmm.
Bir tane takım, hemen bakıyorum. Bu aşırı defansif oynuyor. E, diamond'ları bir level, gold'ları da bir level ve yükseltmemiş.
Ee, şeyleri, zırhları nasıl?
E, purple'lar hani şu dediğim gold'ları da diamond'ları da bir level.
Adam geldi.
Purple'daki adamın seti yok. Gri'dekiler leather set taş kılıç.
Bu adam adam nasıl benim adamdaki adam?
Bakayım. Se- setsiz.
Amacı ne? Gitmem ben oraya.
Bence o- okla düşür.
O kalmadım daha.
Ha.
Dur. Al şöyle. Tamam, şu an alacağım yay. Adam niye öyle bir giriş yaptı?
Ee, bizim yan taraftaki adamın yumurtası hala duruyor.
üç bir tamam.
O tarafa doğru yol yapıyor.
Şöyle. Tamam, şu an benim ne eksiğim var? Kazma, elmas. Ee, üstümde en iyi set.
Bot.
Yayda güç bir. Ok. Ok eksiğim var. Aşağıdan hemen bir gidelim. Yay, e, altınlarımızı alalım. Biraz ok yapalım. Bir bistek ok yapsam yeter herhalde.
Aa, bistek yeter de adam bir dakika Ajan X oynuyor.
Ne yapıyor?
Shift basarak adamların yumurtasına gidiyor. Bir dakika bir dakika, çok eğlenceli. <laughs>
Tamam, otuz tane yeter herhalde. Ben de bir saldırıya gitsem mi artık?
Vallahi aga. Eğer saldırıya gideceksen ben sana şöyle bir taktik vereyim. Ortadan git çünkü hani adamlar yumruklu yay yapıyor ya. Adama koy, vurduğun gibi uçuruyor beş blok öteye.
Evet.
Yani sen üç dört blok ileri geldin, beş blok geri itersin. Yani aşağı düşebilirsin. Yani biraz, yani nasıl diyeyim, arkanı ve önünü kapatarak git yani.
Adam yum...
Bir engel oluştur.
Tam ortaya doğru gideyim. Yayları varsa yalnız ben ortaya da biraz zor giderim de.
Adamların da diamond'ı açık değil ya. <laughs> Yay nerede?
Ha, o zaman gittim ortaya. Güzel.
Tamam, şimdi sol tarafındaki adada birisi var. Purple'lardan ama yumurta o adada yok.
Aa, şimdi ne yapsam? Şu karşımdaki var ya, şu karşımdaki siyah griler.
Evet.
Orada bir adam var adalar.
Aynen, bir tane adam var. Öbür adam.
O zaman ben tepeden çıkıyorum abi.
Tamam.
İnşallah yeter blok. Yeter yeter. Sıkıntı yok.
Öbür adam nerede? Öbür adam... Ha, öbür adam da içeride.
Bana doğru bakan var mı şu anda? Yay tutan falan.
Ee, şu an
Aha adam adam geliyor aşağıdan, gördüm.
adam seni daha göremedi.
Grili mi görmedi beni?
Hı hı. Griler seni daha görmedi.
Abi çok he çok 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 heyecanlıyım şu anda.
Yaparsın, başarabilirsin. Bence ağacın üzerine çık. Direkten yumurtanın üzerine bodozlama gir.
Aynen öyle yapacağım. Obsidyenleri yok değil mi?
Yo yo, obsidyenle kapat.
Gördü beni galiba. Gördü beni.
Gördü. Bir tanesi gördü, öbürü öbürü de gördü. Zıplama desteği içti. Sen de golden apple ye.
Ne yapacağım şu an? Kıramıyorum.
Bir tane adam şu an bizim adamızda.
Alabilirim ben ya ikisini de.
Al al. Sonra yumurtayı kır yine al. Hadi. Hadi helal. Helal helal helal.
Kaç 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 kaç.
Adamın vuracak bir şey yok. Sadece zıplama desteği işte. Aşağıda.
Nice. Nice.
Öbürü de geldi. Arkanda arkanda kazmalı kazmalı.
Nice.
Helal.
Hadi lan gelin. Ah ellerim titriyor.
Allah ne verdiyse.
Hadi lan gelin gelin hadi. Hadi.
Şimdi Purple'lar <laughs> ortanın
<laughs> Abi titredim.
Purple'lar şu an bulunan adanın T karşıdaki zıt adasında.
Şey, Purple'ların adası nerede?
T karşıdaki zıt tarafta.
Şu taraf mı?
Aynen.
Orası orta değil mi abi?
Yok, ortanın işte öbür tarafında.
Hex. Aynen. Hack'im ben.
Hex. Aynen aynen hack.
Evet.
Tabii.
Tek akıllı sizsiniz abi. He hacks. Aynen aynen. <laughs> Ha sen yazmışsın.
<laughs> Onu ben yazdım.
<laughs> Dur. Adam geldi. İki adam var.
Bir tane purple ortada.
İkisi de ortada.
Dur, aynen ikisi de ortada. Adalarına gidebilirsin ama biraz uzak.
Adaları nerede? Sağ.
Valla bayrak renginden görebiliyorsun ama.
İşte. Sarı orası. Buranın bayrağı gözükmüyor.
Dur ben sana yardım edeyim.
Ah aşağı düşüyordum.
Dostum en sağ tarafta. Şu an dümdüz git.
Şu.
Aynen.
Dümdüz gidiyorum.
O gördüğün ada. Sol taraftaki.
Abi benim elim niye titriyor ya?
O, o yoldan geç. Düz yapılan.
Ha burası değil mi burası?
Yok yok, orası orası değil.
Burası.
Orası pink.
Ha doğru evet.
Dostum sen geri gel ama arkanda adam var. Ortaya girdi şu an.
Ha gördüm. O adam buradan geldiğine göre ama adam turuncudan geliyor. Ha tamam gördüm.
Tam turuncunun hemen yanındaki ada zaten purple.
Tamam. Aa!
Sakın. Helal. Öbür adam da ortada zaten, ne olduğu belirsiz.
Tamam. Tamam kazandım galiba.
Yalnız yayın var değil mi?
Var var.
Okun da var.
Var.
O zaman bu adam hani seni aşağı atmak için bekleyecek ya. Direkten okla.
Öyle yapacağım zaten.
Fazla yaklaşmadan.
Gel lan gel hadi.
Gel gel yemedim. <laughs> Öbür adama da ben bakayım.
Hop aldım. Bitti mi oyun? Oyun bitti mi? Oyun bitiyor mu?
Bir dakika. Öbür adam da senin peşinden geliyor arka taraftan. Kır kır. Adama şu an kıramıyorsun. E, helal.
Evet hadi gel hadi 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 hadi.
Adamsın. Doğukan adam önünde.
Katniss yapacağım lan size.
Adam önünde. Öbürü de.
Katniss yapacağım lan size.
Katniss Abidin. Hadi.
Hiçbiri tutmadı.
Yok bir tane iki üç tanesi tuttu. Adamlar ortaya gidiyor. Kaçıyor ya şimdi yemedi ya.
Aa vurdum bir tane daha.
Helal.
Hadi gel.
Adam orada shit bastı. Golden Apple yedi. Gerçi full iron'a Golden Apple. Doğukan.
Aldım. Evet. Hadi gel sen de.
Helal Doğukan. O adam da hemen sol tarafındaki adaya girdi.
Şurada mı?
Aynen orada.
Abi niye uzatıyorsun ya? Beni mi alabileceksin? Bak oğlum işte böyle. İlk başta saldırı oynamayarak en iyi hale geldim.
Ben saldırdım.
Bak oyunu tek başıma kazandım be. Burada mı?
O adadan da hemen yan taraftaki adanın diamondlarına geçti.
Oo abi ne yapıyor bu ya?
Adamın işi uzatmak. Aşağı ge- geldi. Adam geldi.
Ve G G.
Doğukan G G'ledin ya.
Evet abi çok güzel be. Çok güzel oldu abi. Çok güzel elde. Bayağı yani Kilara aynen aynen kesin kesin.
Aa.
Yani çok güzel elde. Ee, eğer video beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Daha fazla EggWars videosu için de videoyu daha fazla <laughs> beğenebilirsiniz. Yani, e, beğenilerinize, beğenilerinize göre video geliyor. Abi benim bu bitirişleri düzeltmem gerekiyor. Bir yapamadım şu bitirişleri güzel. Ee, iyi günler, kendinize bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.